Evet, pastam son halini aldı. Tekrardan merhabalar. Hazır yufkayla yapacağım. Anneannem el açması yapıyor. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Sevgili izleyiciler, bir tama iki lezzetle Özlemle Rafine Mutfağa hoş geldiniz. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Değerli izleyiciler, yepyeni bir temanın ikinci bölümündeyiz. Pancar haftasındayız. Pancar şahane, şifalı bir bitki dedik. Çok güzel bir salata yapmıştık. Şimdi sıra biraz hamur işinde, birazcık yaramazlık yapacağız. Kırmızı kadife keki bilirsiniz. Red Velvet Cake. Kırmızı kadife kek İngiliz ve Amerikalıların çok yaptığı bir tariftir. İçinde gıda boyası vardır. Ee, birazcık sağlıksızdır. Çünkü bir tatlı kaşığı kadar gıda boyası da koysanız yine de gıda boyasıdır, yapaydır. Biz bunu daha proteinli hale getireceğiz. Hem göze hem damağa hitap eden çok güzel bir pasta yapacağız. Pancarlı mis gibi bir pasta yapacağız. Egzotik meyvelerle süsleyeceğiz. Red Velvet Cake gibi renkli bir kek olacak. Rulo pasta yapacağız. İçinde güzel bir kreması olacak. Üzerinde renk cümbüşü yaşanacak. Başlıyoruz.
Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh, yeah.
Pandispanya için malzemelerimiz çok basit. Bir çay bardağı şekerimiz var. dört tane yumurtamız var. iki tane küçük pancarımız var. Bir büyük pancar da olabilir. Onları haşlamanız gerekecek. Daha sonra biz rondodan geçireceğiz ve bir su bardağın eksik tam buğday unumuz var. İçine yağ koymuyoruz hamurun kabarmaması için. Şimdi e, kremamızdaki malzemelere geçiyoruz. Bir su bardağı kremamız var. Yine bir su bardağı sütümüz var. Biraz Hindistancevizi unu kullanacağım. Bir tatlı kaşığı Hindistancevizi unuyla bir tatlı kaşığı nişastayı karıştıracağım birbirine. Biraz damla çikolatası var. Siz isterseniz çikolataları küçük parçalar haline de bölebilirsiniz. Biraz fındığım var. Fındık, çikolata, muzdan oluşan bir üçlü yapmayı düşünüyorum. O yüzden de iki tane küçük muzum var. Bir muz ya da iki küçük muz yeterli olacaktır. Yine sırrım portakal. Portakal rendesini hem hamurumda kullanacağım hem de aynı portakalın suyuna bir çay bardağı kadar ihtiyacımız olacak. Çünkü hamuru ıslatacağız. Çok leziz olacak. İki tane kivi kullanacağım üstü için. Siz kullanmayabilirsiniz. Hamurumuz için gerekli olan bir paket vanilya ya da vanilya ekstraktı kullanabilirsiniz. Ve hamurumuz için bir çay kaşığı kabartma tozu yeterli olacaktır. İki küçük pancarımı ve birazcık da su ekledim ki daha rahat rondoda dönsünler diye. Şimdi parçalayacağım. Rondodan aldığım pancarlar tam bir su bardağına eşit derecede, aklınızda olsun. Bir büyük pancar bir su bardağına tekabül ediyor. Ee, şimdi pancarları bir kenara koyup hemen yumurta ve şekerlerimizi mikserle çırpacağız. Daha güzel bir hamur olabilmesi için dört yumurtamızı sarılarını ve beyazlarını öncelikle ayırıyoruz. Beyazlarını köpürtüyoruz.
Sarılar bekliyor. Bu bu şekilde olacak. Köpük haline geldikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Şekerlerin eridiğinden emin olduktan sonra yumurta sarılarını ekleyebiliriz. Tam yedi dakikadır çırpıyorum. Yumurta ile şekerin iyice karıştığından emin olmanız gerekiyor. Şimdi mis gibi portakallarımızı ekleyeceğiz. Vanilya ve kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Pes pembe fuşya renginde bir hamurumuz oldu. Şimdi bir su bardağından az unumuzu eleyerek içine koyuyoruz. Bu aşamadan sonra spatula ile devam ediyoruz. Fırına eşit şekilde yaydım. Evet, fırına girmeye hazırız. Fırında pandispanyamız yüz doksan derecede pişiyor ve mümkün olduğu kadar ağır ateşte pişirmeye çalışıyorum. E, arada da kontrol ediyorum. Çünkü hamur çok çabuk yanabilir. O zaman da sertleşir ve istediğimiz sonucu alamayız. Yumuşak bir hamur olmasını istiyoruz. Bu esnada zaman kaybetmiyoruz tabii ki. Bir bardak sütümüzü, siz isterseniz un kullanabilirsiniz ama ben Hindistan cevizi unu kullanacağım her zamanki gibi. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi unu, bir tatlı kaşığı nişastayı güzel bir muhallebi elde edeceğim. Nişastamızı da erittikten sonra şimdi vanilyamızı ve bir çay kaşığı vanilya ekleyeceğim mis gibi koksun diye. Ağır ateşte tabii pişirmeye dikkat ediyoruz bunda. Orta ateş daha doğrusu. Arada başka tencereye de bakıyor tabii. <laughs> Sadece önündekini karıştır oğlum. Önce telle eritiyoruz, ondan sonra. Peki. Oraya koyalım. Biraz düzenli bir oğlum var benim. Tatmak istiyor.
Tamam.
Teşekkür ederim anneciğim bana yardım ettiğin için.
Biraz onu alın.
Biraz da onu alalım.
Ben koyayım.
Teşekkür ederim Milancığım.
Ben onu alayım.
Tamam peki.
Tamam. Teşekkür ederim. Pardon.
Evet, çok pardon. Kibar oğlum benim. Evet, şekerimizi ekledikten sonra tekrar karıştıralım lütfen.
Ben onu
iki çorba kaşığı şeker yeterli. Zaten bir çay bardağı şeker var. E, portakal suyu da var. Evet, hamurumuz şahane oldu bakın. Şu an gösteriyorum. Çok güzel. Bence yumuşacık oldu. Gördün mü? Bugün çekime oğlum da dahil.
Güzel.
Aslında diğer çekimlerde asla dahil olmak istemiyor ama pasta olunca çok heyecanlanıyor. Evet, şöyle gösteriyorum kıvamını. Su gibi değil. Soğudukça, bekledikçe daha da güzelleşecek. Hazırladığımız nişastalı unlu karışımımıza krema ekliyoruz. Çünkü soğudu. Şimdi ılıyan pandispanyamızla kekimizi buluşturacağız. Ondan önce birazcık da portakal suyu dökeceğiz. Niye portakal suya ihtiyacımız var? Çünkü portakal rendesi kullandık. E, portakalla pancarı birleştirdik. Çok daha lezzetli ve keyifli bir e, hal alsın istiyorum. Hamurumuz soğuduktan sonra açabiliriz.
Daha hafif ıslak ve nemli olacak, daha güzel olacak. Tabii ki koymak zorunda değilsiniz ama dediğim gibi ben portakal rendesiyle bütünleştirmek istiyorum. Zengin tatları seviyorum. Hiç portakal rendesi ve portakal suyu işine karışmanıza da gerek yok. Hiç aşamayı yapmayabilirsiniz. Ben yapıyorum. Bu arada kremanın tadına baktım. Muhteşem olmuş gerçekten. Hindistan cevizi ununun her zamanki verdiği o tat şahane. Her yere eşit şekilde dağıtın ki bol kremalı olsun. Muzlarımızı şöyle bütün koymak istiyorum. Birazcık elimde cappuccino'lu çikolatam vardı. Bunları da içine koymak istiyorum. Çok nefis olacağını düşünüyorum. Birazcık da e, siyah çikolata vardı elimde. İstediğiniz çikolata türünü kullanabilirsiniz. Fındıklarımız var. Glisemik indeks zaten dengelenecek. Her zaman gibi kan şekerimiz hızla çıkmayacak. Çünkü niye? Hem muzumuz var hem fındığımız var. Ceviz de koyabilirsiniz. Neden olmasın? Her tarafını eşit koymak çok önemli. Gayet güzel gözüküyor. Önce muzlarla başlıyor. Fındıklar, bitter çikolata, kahve çikolataların da burada gözüküyor. Şimdi sarmaya hazırım. Dikkatli bir şekilde şimdi sarıyoruz. İçi çok güzel görünüyor. Hayal gücümüze göre süsleyebiliriz.
Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh, yeah.
Yine Özlem Harikalar Diyarında oldu. <laughs> Ben böyle bir pasta hayal etmiştim. E, kivinin sosunu kullanacaktım ama kivinin kendisini kullandım. Kivinin püresi yerine e, orman meyveli bir krem şanti kullanıp narlarla süsledim. E, Frank üzümü çok yakışır mesela böyle bir pastaya. İçi zaten çok zengin. E, Hindistan cevizi unu kullandığım için Hindistan, Hindistan cevizi parçaları kullandım. E, artı bir çikolata sosu da gezdirip imza atmayı düşünüyorum. Çünkü çikolata ile pancarın da e, o hoşluğunu, o e, samimiyetini çok seviyorum. Siz hayal gücünüze göre pastayı dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Pastamı şimdi tadacağım sizler için. Çok güzel bir dokusu var. Biraz Hindistan cevizi koyalım. Egzotik meyvelerle süsleyelim. Biliyorsunuz narlar da artık son buldu. O yüzden kışı bitirip baharı karşıladığımızın müjdesi olsun. İyi haberlerle gelsin. Çok güzel, her zamanki aynı yorumumu yapacağım. Ee, ben sizler için bir çay bardağı diyorum ama yarım çay bardağıyla da çok rahat yapılır. Ee, şekeri çok sevmiyorum. Kendi hayatımda da beyaz şeker ve beyaz undan uzak durmaya çalışıyorum. Kesinlikle bu pastayı tam buğday unuyla yapın. Ee, beyaz şeker kullanmayın. Hindistan cevizi şekeri olmasına rağmen daha az şekerli olabilir. Kreması mükemmel, dokusu çok güzel. Çok güzel. Ee, içine çilek de koyabilirsiniz. Çileğin de çok yakışacağını düşünüyorum. Fakat şu an mevsim meyvesi değil. Ben Mayıs'ta çilekli tariflerimle sizlerle buluşacağım.
Eşsiz bir lezzet gerçekten. Edebiyatla dünya mutfağının buluştuğu tek kanal Özlemle Rafine Mutfak. Mutlaka kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Mutlaka yorumlarınızı ve geri bildirimlerinizi, tariflerinizi paylaştıkça benimle bana yazın. Çok mutlu olurum. Instagram'dan da e, takipleriniz beni memnun edecektir. Teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta bir tema iki lezzette kalın. Ablacığım iyi ki geldik buraya.
Bana ziyarete geldiler. Çok memnun ettiniz beni.
Kardeşim Çiğdem.
Hmm, harika olmuş.
Hem içinde var ya iki üç tat var.
Evet.
Evet.
Hafif böyle ekşi, hafif böyle
Harika. Hafif tabii.
Gerçekten mi?
çikolata. Yani renk görselin harika.
Harika tadı var.
Lan.
Bu iyi. Şeker değil yani. Çok normal.
Harika ama yani içinde şeker olmadığını yani mümkün değil anlamam. Harika çünkü tadı harika.
Ben bitiriyorum.
Öyle.
Evet.
Siz konuşun, ben yiyorum.
Hindistancevizi, çikolata, muz, pancar.
Evet, güzel olmuş.
Muhteşem. O zaman pancarlı pastayı herkesin yapmasını tavsiye ediyoruz. Siz de yapacak mısınız efendim?
Aynen öyle.
Söz veriyorum yapacağım.
<laughs>
Söz.